Ben hazırlandım arkadaşlar. Size şöyle göstereyim ne giydim. Gördüğünüz üzere böyle bir kahverengi gibi gömlek, yeşil askılı bir çanta Louis Vuitton ve yeşil başörtüm. Evet, böyleyim. Şimdi ben daha fazla oyalanmadan paketleri atmam lazım. Çünkü bir saate, 1,5 saate bildiğin üzere iftar. İftar. Evet, paketleri de yolladım. Şimdi DM'e gidip, yani gratis gibi bir yere gidip sabun falan almam lazım arkadaşlar. Hadi daha fazla durmadan gidelim. <sighs> Sabır, bir saat kaldı. Ondan sonra da yemek yiyebileceğiz. Bugün aslında çok acıkmadım. Susamadım da. Sadece böyle bir canım kahve istiyor. Ben DM'e geldim şu an ve yeni videom online İstanbul'da ilk 2-3 günü çekip paylaştım. Diğer partlarda yarın inşallah yayına gelecek. Böyle her gün birer birer part koyuyorum ki yoksa çok video uzun sürecek ve uzun süren videoları ben de sevmiyorum. Evet, ben şimdi DM'den alacaklarımı alayım. Birazdan görüşürüz. Evet, aldığım ilk şey DM'den şöyle mutfak selpağı. Daha sonra alerji başlıyor. Olmazsa olmazımız mendiller. Selpak yine. Ondan sonra şimdi gelelim. Sabun alacaktım. Sabun aldım. Ve evde masaüstü için yine mendil. Evet, bu arada tesadüfen Action'a gireyim dedim. Bakalım açıksa açık bir şeyler alırım dedim. Ve güzel kokuyor. Beğendim. Onun bir tane de burada da Tiger's Eye diyor. Yani kaplanın gözü mü ne, ama ne kokusu olduğu yazmıyor. Bunu da sıkalım bir. Bu da çok güzel. Ama bunu daha çok beğendim, bu yeşil olanı. Daha sonra biliyorsunuz kahve düşkünü olarak Latte Macchiato bardakları aldım. İkisi 3 euroydu galiba. Hemen yıkanmaya atayım ben bunları. Daha sonra şöyle 1 euro bu da altın kenarlı bir bardak. 1 euro. Ve bu ara şunları yapıyorum arkadaşlar. Kendim için, yani satmalık için değil. Biliyorsunuz ki. O yüzden bunları aldım. Bunları eritip o forma döküyorum. Burada vanilyalı kokulu. Burada kırmızı böğürtlenli. Harika bu arada. Sonra Gül kokulu. Harika. Ve bu da okyanus kokusu, yani deniz kokusu. Ve Action'a olmazsa olmazımız Colgate diş macunu. Evet, bunlar toplam 14 euro tuttu ve şimdi arkadaşlar yarım saat kaldı bizim iftarın olmasına. Ben de şimdi o yüzden salatayı hazırlayayım, masayı hazırlayalım. İsterseniz hep beraber hazırlayalım. Daha doğrusu ben hazırladıktan sonra masayı göstereyim size zaten. Evet, aldıklarım bunlardı. Dediğim gibi spontane bir şekilde Action'a girdim. Bunları alacağım düşünmezken aldım. Ama şunlara çok sevindim çünkü böyle uzun bardağım yoktu. Evet, bu şekilde yoktu. Evet, hadi bakalım. Ben aslında pek acıkmadım. Aslında çok iyiyim şu an. Dediğim gibi bu latte macchiato'dan kahve içeceğim. Elimde bir yıkayayım. Şunu da odaya sıkayım biraz. Hatta hep beraber sıkalım, gelin. Evet, şimdi gelelim salataları yapmaya. Şunları ben bir musluğa koyayım. Gördüğünüz üzere çok güzel değiller mi? Büyük büyük. Evet, şunu musluğa koyayım. Şunu da musluğa koyayım. Umarım altın kenarları çıkmaz. Çıkarsa gerçekten çok üzülürüm. Evet, şimdi salatalarımızı hazırlayalım. Bu yüzden şöyle lahanasız olmaz. Evet, lahanamız da gelsin içine. Ben lahanayı çok seviyorum bu arada. Arkadaşlar iftar masamızı da hazırladım. Birazdan lazanya da koyacağım masaya. Göstereyim size şöyle üstünden. Lazanyam da burada. Oh maşallah. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Çok güzel oldu gibi. Kapatayım ben bunu. Evet, 15 dakika kaldı. Evet, lazanyamız da böyle. Dinleyin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Orucun, yani Ramazan'ın kaçıncı günü bir bakmam lazım. Bugün cumartesi ve 5. günü olmuş maşallah. Ne hemen geçiyor zaman. Evet, ben şimdi bir kıza ders verdim. Saat 3 herhalde. Ve bugün akşama eşimin arkadaşıyla karısı gelecek inşallah iftara. O yüzden 2 saat önceden musakkayı hazırladım. Daha fırına sokmadım. Onu onların gelmesine bir saat önce ayarlarım. Çünkü şimdi yağ kokusu çıkmasını istiyorum. Yağ kokusuna nefret ediyorum. O yüzden hiçbir zaman aslında kızartmıyorum bir şeyi. Ama eşim kızartılmış patlıcanları sevdiği için maalesef onları fırınlayamadım. Evet, onu hazırladım. Birazdan, daha doğrusu onlar geleceğine bir saate yakın, yarım saate yakın pilavı yaparım. Pirinç pilavı. Daha fırına şeyi sokacağım.
Taze fasulyeyi böyle güzel bir haşlayıp, unlayıp, kaymaklayıp fırına sokuyorum. O çok güzel lezzetli oluyor. Annemin ellerine sağlık, o hep yapardı. Selamlar buradan anneme. Ve birazdan da makyaj yapacağım. Seviyorum makyajlanmayı. Kendim için çok seviyorum. Evet. Ben size gösteririm inşallah birazdan. Eşim de yolda, babasıyla bugün inşaatta çalışmış. Ara sıra da babasına yardıma gidiyor bu arada. Babasının inşaat işi var. Evet, birazdan o gelecek. Ondan sonra da inşallah akşama da görüşürüz. Arkadaşlar ben her şeyi neredeyse yaptım. Bir pilavı yapacağım. Saat şu an 7. Bir saate gelirler. 1,5 saate de inşallah iftarımızı açacağız. Şöyle masayı göstereyim size. Ya da bekleyin. Güzel göstereyim. Evet, daha tabakları koymayacağım. Çünkü içeride zaten yemeği koyacağım için böyle bir dekorasyon seçtim bugün. Gördüğünüz üzere. Bitince de gösteririm. Saat şu an 7.30 ve her an gelebilirler arkadaşlar. Şöyle size masayı göstereyim ama zaten aynısı hala. Yemekleri göstereyim size ben en iyisi. Arkada da eşim. Evet, ne var? Hemen göstereyim size. Hemen. Şöyle yayla çorbası arkadaşlar. Ondan sonra fasulye gratin ve musakka. Evet ve en sevdiğim pilav. Mısırlı pilav. Şöyle göstereyim. Tek tek oldu gördüğünüz üzere. Çok seviyorum. Ups. Ve salatayı birazdan karıştıracağım. Bu da hazır olacak inşallah. Akşama tatlı olarak da churros var. Çikolata eriteceğim. Böyle çayımız da var burada. Evet. Şimdi ben içeri geçeyim tekrardan. Burası böyle.
Abiciğine mi söylersin ha? Ya ne olur bir söylesene ya.
Eşim de burada. Şu an kendisinin işi var. Evet. Evet, çerez masamız da böyle. Zaten yemek yedikten sonra daha churros da gelecek. Bir de pasta var. Yani kimler ne yiyecek bilmiyorum. Çaylarımız da birazdan hazır. Eşim burada. Evet. Az kaldı. 45 dakikaya iftar inşallah. Belki bundan sonra misafirlerle ilgilenmekten fazla çekemem. O yüzden arkadaşlar eğer çekemezsem kusuruma bakmayın. Çekersem de ne mutlu bana. Evet, yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün orucun 6. günü, pazar, ayın 18'i ve size dün açamadığım misafirlerim gittikten sonra akşam olmuştu ve sonradan da yorulmuştum. Canım istemedi çekmek, ne yalan söylemek gerekirse. Evet, akşam şu an saat 7 gibi. Ben de bizim evin ilerideki bir parka gidiyorum. Biraz kitap okuyacağım iftara kadar. Bugün eşim de arkadaşlarıyla iftar yapacak. Öyle bir pazarımız olacak.
Şu an iftarımı yaptım. Allah herkesin kabul etsin inşallah. Ben annem için şundan yapmıştım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şöyle oluyor. Ve demin çıkardım kalıbından. Annem çok beğendi, değil mi anne?
Evet, çok beğendim Tuba.
Evet, annem çok beğendi. İnşallah geleceğim bayrama doğru, o zaman getireceğim. Geçenlerden de Türkiye'ye gitmeden önce beyazını kendime yapmıştım. Şimdi kırmızı böğürtlen kokulu yapıyorum. Anne çok beğendin değil mi?
Çok beğendim Tuba. Ellerine sağlık.
Tamam anne bak.
Alo, merhaba.
<laughs> Evet. Şimdi onun kırmızısını yapıyorum. Erimiş. Anne dökelim hep beraber.
Hadi göreyim.
Tamam. Bekle ben şunu şuraya koyayım. So. Yapalım mı?
Hadi.
Dur şu ocağı bir kapatayım. Hı. Bekle. Sen nereye bakacaksın? Şöyle bak anne.
Tamam, döktüğün şey yap, plastiğe.
Bekle. Görebiliyor musun?
Ya ya.
Tamam. Bak şimdi alıyorum ben bunu buradan. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra şöyle ve tam oldu. Bak gördün.
Aa, hakikaten.
So, bunu buraya koyuyorum. Burada kurusun. Bu şimdi böyle 5 saat kalacak. Bak göstereyim.
Ay ne tatlı oldu.
Ha, bir de güzel de kokuyor şu an.
Sen bunu sade yaptın değil mi?
Ha, ya bunu şey yaptım. Şu yani böğürtlen kokulu.
Hı hı.
Bir de o beyazlı.
Ha. Tuğba şöyle yapsam, bir alt kısmı donsa tekrar üzerine beyaz, tekrar pembe.
Ya onu da yaparım ama o çok sürer.
Karışık böyle.
Ama denerim. Denerim onu.
Dene öyle de. Ya, o da olur bak.
Ya. <laughs> İşte bunu yaptım şimdi. Bunu anne ben sana bitince gönderirim fotoğrafını.
Tamam. Bekliyorum yarın.
Tamam. <laughs>
Ben de.
Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar arkadaşlar. İftarımızı yaptık ve ben biraz hava almaya çıktım. Hava çünkü muhteşem. Biraz serin ama gerçekten bu havada yürünmesi mutlaka lazım. Ne yapıyorum? Şöyle şimdi evimizin etrafında yürüyorum. Dediğim gibi alerjim azmadan şu günlerin tadını çıkarayım. Odaklanmadan çıktım mı ben? Ve arkadaşlar en sevdiğim içeceği keşfettim. Red Bull Heidelbeere. Türkçesini bilmiyorum. Ama mavi bir şeysi var, ambalajı. Çok güzel. Evet. Öyle gidiyorum. Bugün 7. oruçtu galiba. Çok çabuk geçiyor zaman ya.
Ya çok güzel. Havada böyle yürümek. Hem üşüyorsun ama bir yandan da hava çok güzel. Çok güzel. Gerçekten. Kaç kere çok güzel dedim bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Hayırlı geceler dedim değil mi? Benim her zaman gelip oturduğum parka geldim şu an arkadaşlar. Belki burayı artık videolarımdan tanımaya başlamışsınızdır. Burası çok güzel, sakin, bir o kadar da ferah bir yer. Ben neyi çok seviyorum biliyor musunuz? Böyle bir yere gelip gözlerimi kapatıp orada böyle bir kendimi tekrar bir hayal ediyorum, canlandırıyorum. Bu benim hoşuma çok gidiyor. Şimdi biraz burada oturayım, biraz üşüyeyim çünkü özlemişim üşümeyi. Bu arada dudağım, daha doğrusu ağzım biraz mor gibi. Çünkü demin dediğim gibi mavi bir içecek içtim. Red Bull'un mavisi. Çok güzel arkadaşlar. Yani beğendim. Keşke biraz daha alsaydım. Tek bir tane almışım. Neyse yarın alırım artık eğer vaktim olursa. Ne diyecektim? Bugün ayın 19'u. 4. ayın. İnşallah bugünün videosunda dünkü videoyla belki birleştiririm. Eğer yetmezse yarın çektiğimle birleştiririm. Bu arada aya baktım çünkü ay çok güzel parlıyor. Size de göstereyim şöyle. Ya şöyle kalkayım isterseniz etrafı şöyle bir göstereyim. Harika ya. Ve bu arada gözüm birazcık geçti ama şurası kuruluk hala var. Burası bayağı kuru. Kremle böyle geçiyor az buz. Ama yine kuru yani. Artık nasıl geçecek bilmiyorum. Doktora gitmem lazım ama dediğim gibi hiç vaktim yok doktor için gitmeye. Geçen diş doktoruna zaten zar zor gitmiştim. Şimdi yine normal ev doktoruna gitmek falan filan derken gerçekten hiç artık vaktim yok ya Allah'ım. Şimdi saat 9.30 ve ben eve doğru yürüyorum. Biraz hava aldım. Gördüğünüz üzere burnum da kırmızılaştı. Çok az soğudu ama yine güzel hava. Keşke yazın böyle bir hava olsa, hiç terlemesek değil mi? Acaba eşim uyudu mu? O zaten yorgundu biraz. Neyse bakalım. Bugün vloglar mıyım daha bilmiyorum ama vloglarsam da görürsünüz zaten.